Pekin Kış Olimpiyatları heyecanı bugün saat üçte açılış töreniyle başlıyor. yedi sporcuyla katılacak ülkemizi zorlu bir olimpiyat serüveni bekliyor. Açılışta Türk kafilesinde bayrağı Ayşenur Duman'la Furkan Akar taşıyacak. Milli takımımız Pekin'e altısı kayak, biri patende olmak üzere yedi sporcuyla gitti. Kayakta alp disiplininde Özlem Çakıroğlu ve Berkin Usta, kayakla atlamada Fatih Arda İpçioğlu, kayaklı koşuda Özlem Ceren Dursun, Ayşenur Duman'la Yusuf Emre Fırat, kısa kulvar sürat pateninde Furkan Akar Türkiye'yi temsil edecek. Olimpiyatlarda ev sahipliği yapan Çin, olimpiyatlara yüz yetmiş altı sporcuyla katılıyor. Ev sahibi ülkede açılış töreninde ülke bayrağını on dokuz yaşındaki kadın iskelet kızağı sporcusu Zhao Dan ve yirmi dört yaşındaki erkek sürat patencisi sporcusu Zhao Tinyu taşıyacak. Ayrıca pandeminin getirdiği kurallar gereği açılış, kapanış törenleri ve müsabakalar için bilet satılmazken izleyici grupları davetle müsabakalara getirilecek. Pekin Kış Olimpiyatları heyecanı Lotus News YouTube kanalı ve Ajans Lotus web sitemizde sizlerle olacak. Takipte kalın.